Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter nasıl yapılır? Şimdi giriyoruz Chrome'a. Buradan hemen göstereyim size. Yok, bu değil. Hayır. Arkadaşlar ne yazıyorsunuz? Söyleyeyim ya arkadaş. He arkadaşlar bakın. M C P skin yazıyorsunuz. M C P skin. Ondan sonra buradan Minecraft nokta novaskin nokta m çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz en üsttekine. Ondan sonra burada istediğiniz karakterin adını yazıyorsunuz. Mesela ben Bobby on beş kırk beşini yapacağım. Bu arkadaşlar yanlış yazdım. Bobby on beş kırk beş yazıyorsunuz. Ondan sonra buradan çıkıyor. Ben buradan görmüştüm bir tanesini. Ondan onu seçiyorum. Tam görmemiştim ama. Bak Bedrock Cool Bobby. Arkadaşlar ama ben onu seçmeyeceğim. Arkadaşlar orada bunlar. Bu nasıl bir skin arkadaşlar? Bora üstü boy. O yarısı Herobrine. O yarısı Giant Alex. Şimdi bir de Bobby olmuş. Beş yeni kollu diyeyim. Yeni kollu. Arkadaşlar olmuyor. Bu çıktı. Arkadaşlar ben olmuyor. Neyse işte ben arkadaşlar şuradan bir Bobby yapayım. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorsunuz. Bakayım şu nasılmış. Bakıyorsunuz. Beğenmediniz mi? Buraya basıp çıkıyorsunuz. Bakın gene buraya geldiniz. Bakın bakın istediğinizi. Mesela ben şu Bedrock kollu Bobby on beş kırk beş seçiyorum.
Şimdi buradan aşağı iniyorsunuz. Buradan şu indirme logosunu değil, indirmek diyor. Burada download'da yazabilirsiniz. Buna basıyorsunuz. Arkadaşlar bak dosya indirildi. Çok fazla megabyte değil, gigabyte de değil. Bakın böyle bir şey benimki. Şimdi çıkıyorsunuz buradan. Benim Minecraft'ım böyle olduğu için buna giriyorum ben. Benim Minecraft'ım yok. Yanlışlıkla sildim. Şimdi bak giriyoruz. Bu arada direkten öyle olmuyor. Ücretsiz, paralı değil. Koşuyor, telefon düşüyor. Evet arkadaşlar, şimdi girmesini bekliyoruz. Evet, girmedi. Heh, giriyor. Bana boşanıyor. Şimdi dış görüntüsünü değiştir diyorsunuz. Yani soyunma odası çıkıyor. Buradan şu askılı olana geliyorsunuz. Benim karakterim böyle, bu BoraLo. BoraLo. Şimdi buradan askı şekli var. Ona geliyorsunuz. Ve yeni dış görünüş seç diyorsunuz. Arkadaşlar bana güveniyorsanız yaparsınız. Buradan download. Ve buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Buradan ben bunu istiyorum. Bobby'ye bastım. Şimdi bunun yüklenmesini bekliyoruz. İlk de ol olmayabilir ama iki üç kere deneyince olur. Sonra da bak arkadaşlar oldu. Ondan sonra buradan kısa kolluyu seçtim. Bakın oldu. Şuraya da Boralo'yu alalım. Arkadaşlar bununla gereksiz sizin yapmanıza gerek yok. Sadece öyle yapsanız yeter. Arkadaşlar olmadı. Neyse ben Bobby yapıyorum. Yapalım arkadaşlar. Birazcık videomuz uzun oldu. Bedrock oluyor Bobby'miz. Arkadaşlar. Yani Kerem Kılıç kanalına abone olmayı unutmayın. Da benim kuzenim belki çıkmaz. Neyse. Bakın ben seçtim. Bakın. Oldu. Videomuz bu kadardı. Neyse arkadaşlar şimdi bir ya niye buraya gittim? Ayarlara girip ismimi de değiştireyim. Adımı da Bobby yapayım.
Arada ben ona biber diyorum. Ki ona da kavun diyorum. Bu bir on beş kırk beş. Evet. Şimdi buradan Survival dünyama geliyorum. Arkadaşlar isterseniz bundan sonra bundan sonra Minecraft Survival bölüm bir iki falan yaparım. Onun için yorumlara yazın. Yapmamı isterseniz. Yapmamı isteyenler abone olsun. Yapma diyenler like atsın. Ona göre sayınızı anlayalım. Sen bilirsin diyenler de yorum atsın. Yani sizin kararınız. En çok yorum gelirse ama ben söylüyorum. Anlaşmamız böyle. Anlaştıysak bakın girdik. Arkadaşlar reklamlardan bıktım. Siz de reklamlardan bıktıysanız like atıp abone olun. Bakın arkadaşlar dışarıda göstereyim. Oyuna kiraz şeyler gelmiş. Şimdi dıştan göstereyim. Bakın karakterim böyle. Haaland, Haaland. <laughs> Şimdi arkadaşlar buradan video önde. Bakın. Hatta bir yer hareketini de yapayım. Bakın. Arkadaşlar dışarıdan sanki bomba patlıyor. Bakın arkadaşlar el hareketini de yaptık. Şimdi indirelim. Yok direkten şöyle kısa yolundan yaparım. Hihi. Merhaba. Neyse arkadaşlar. Şimdi bakalım isterseniz. Arkadan böyle gözüküyor. Arkadan da el hareketini yapalım. Arkadaşlar yanlışlıkla yamultmayı yaptım. Yanlış komut, yanlış komut. Şimdi arkadaşlar buradan buradan el hareketi böyle gözüküyor. Şimdi indirelim. Daha kısa. Hello. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar siz like atıp abone olmayın. Olmayı unutmayın. Bay bay.